Evet, girişte de böyle bir bokluk yapmak harika bir his. Harika. Pixielonix kanalına ve Last of Us'a hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Pixielonix. Pixielonix kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ve devam ediyoruz. Last of Us. Evet, girişte de böyle bir bokluk yapmak harika bir his. Harika bir şey yaptım ya. Ya oyunu unuttuğumu anlaşıldı yani. Oyun bayağı unuttum. Tamam.
Yaktım lan ben seni. Oo, ben bu oyunu oynamayı unuttum. Ben bu oyunu oynamayı unuttum. Harika. Çok harika bir.
Bu pencereden. Hadi.
Dalga geçiyor olmalısın ya. Oğlum ben kaç defa öldüm. Oyunu unuttum. Oyunu unuttum ya. Oo.
Bu pencereden. Hadi.
Siktir lan.
Tamam.
Tamam. Herhalde. Tamam. O kadar ya. Temizlemek o kadar zor olmamalı. Sopayı al abi. Üretelim bence. Bir sağlık çantası üretelim. Molotof sonra üretilir ya.
Şuna geçeceğim. Tamam. Ver ver, cephane lazım. Cephane lazım. Sonunda tamam, istediğimiz yere geldik ya. Çok şükür. Bir takırdayan mı yine?
Bu taraftan. Çok az kaldı, hadi. Siktir.
Joel, o taraf, sol taraf. Bu iş böyle yapılır.
Temizlik.
Tamam, gel hadi.
Temiz yaparsan sıkıntı yok.
Gel hadi.
Kurtulduk mu?
İyisiniz değil mi?
Evet.
Bence kurtulmadık ama hayırlısı.
Hadi gidelim.
Sizler de bayağı iyisiniz.
Ona şans diyoruz. Ve elimizde fazla kalmadı.
Doğru.
Ne taraftan Tess?
Kongre binası şu tarafta.
Harika.
Kamyondan nasıl geçeceğiz? Ne var ne yok bakalım.
Hadi bakalım.
Tamam herhalde. Harikayız ya.
Tamam.
Beni ısıranlara çok benziyorlar. Yüzleri hala dönüşmemiş.
Yani bölgede daha çok gitmemiz lazım.
Tabii ki de yani daha fazla olabilir.
Tırmanın.
Burada ne varmış bakalım bir. Okuyalım. Tedavi filan. Tamam. Kaldır. Tedavisi yok ki bunun. Şunu bir değiştirelim.
Joel, buraya gel. Bu binadan geçelim.
Evet, geçen sefer de öyle demiştik. Neyse, öylesine dedim.
Geliyorlar mı?
Tamam, acele.
Biliyorum.
Tamam yeter, geç hadi.
Kapa çabuk.
Lan geliyorlar ha.
Ayakkabında bir şey var. İğrenç.
Tamam. Buradan nasıl çıkacağız?
Bir yol bulur.
Arkadan çıkamayacağımıza göre burada bir yol bulmamız lazım.
Burası işimi görür.
Marlene bağışık olduğunu mu düşünüyor?
Yani öyle olduğuna inanıyor.
Nasıl ısırıldın ki? Hastalıklılarla karşılaşman için ücra bir yere gitmiş olman lazım.
Evet, gizlice çıktım. Yatılı bir askeri okulda kalıyordum.
Susturucu var mı ya? Susturabilir miyim?
Gizlice mi çıktın?
Şehri keşfetmek istedim. Hastalıklılarla AVM'de karşılaştım.
O bölgenin yasak olması lazım. İçeri nasıl girebildin ki?
Yani girdim işte. Neyse, şu koşucu dediklerinizden biri de beni ısırdı ve buradayız işte.
Anladım.
Tamam.
Isırıldığında Marlene'le miydin?
Hayır. Sonra yardım istemek için gittim.
<laughs> Tanıdığım Marlene seni çoktan vurmuştu.
Bunu da yapalım.
Neredeyse vuruyordu. Umarım Marlene iyidir.
Merak etme. Ona bir şey olmaz.
Muhteşem oldu. Tamam. Şu anlık şu silahı biraz güçlendirmek bize iyi geldi. Çünkü 20 mermisi var.
Gayet iş görür.
Biraz bekletelim ya. Tamam hadi bakalım şuradan gidelim. Yukarıya çıkıyoruz. Biraz araştırmayı seven bir insan olduğum için
Pardon, pardon. Ben yaptım.
Tess.
Özür dilerim.
Gel yakınımda dur.
Burası ne böyle?
Eski bir müze. Buradaki çoğu şey yüzlerce yıllık.
Yapma ya. Vay be.
makas al.
Tamam, kafalara dikkat. Hadi geçin, geçin, geçin. Hay ben senin.
Joel! Joel!
İyiyim ben, iyiyim.
Sorun yok. Tamam, yanınıza geleceğim.
Buradalar!
Tess.
Koş! Koş!
Tess.
Isırılma Tess.
Nişangahım bozuk arkadaş. Cidden nişangahım bozuk ya da eğimim çok sıkıntılı ya. Vallahi. Çakım olsaydı sıkıntı yok da. Demiyorum, harika. Tek yapacağımız şey bu. Bunu al. Adamların hepsini temizledim. Tamam geldim geldim. Isırıldı bence ya. Kesinlikle ısırıldı.
Ben iyiyim.
Çocuklar buraya gelin.
Ellie bu.
Oo güzel.
Çok ucuz atlattık.
Bence uzatmadık ama neyse. Kesin bu kıza bir şey oldu ama hayırlısı.
Ah siktir ya.
Ne oldu?
Tess, ne durumdasın?
Birazcık yoruldum. Buradan çatıya çıkabiliriz.
Sen nasılsın evlat? İyi misin?
İyi derken?
Nefes alıyor musun?
Panik ile aldıklarım sayılıyor mu?
Evet, sayılıyor.
Evet, sayılıyor.
Tamam. O zaman iyiyim.
Arkadaşlar bir ses kontrolü yapmam lazım. Biz gayet iyi devam ediyoruz.
Karşıya geçmemiz lazım.
Müsaade edin. Tamam. Şimdi geçerken adımlarına dikkat et çünkü biraz...
Biraz dikkatli olmanı tavsiye ederim.
Beklediğin gibi mi bari?
Henüz bilemiyorum. Ama var ya, manzara da 10 numara.
Manzara mı?
Hadi bu taraftan.
Ne kız ya.
Hey, kendine gel.
Geldim, kendimdeyim o kızım. Biraz hadi. Belediye binasına gideriz, sonra bitiririm.
Bak çok az kaldı. Odaklan.
Baş üstüne.
Kaptan. Yaklaştık.
Hemen ileride. Hadi.
Hadi gidelim evlat.
Tess.
İşte geldik. Son düzlükteyiz Tess.
Nasıl bir düzlük lan burası?
Haberiniz olsun ama ben yüzemiyorum.
Sağ taraf daha sığ gibi görünüyor. Gel hadi.
Mali iyi ki de sizi tutmuş.
Nasıl yani?
Para karşılığı yaptığınızı biliyorum ama... çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Bu ne ya? Evet, devam edelim bakalım ne olacak.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Kim vurmuş lan bunu?
Şimdi ne yapacağız?
Ne yapıyorsun Tess?
Tanrım. Belki bir haritaları vardır. Nereye gideceklerine falan bakarız.
Daha ne kadar devam edeceğiz?
Ne kadar gerekirse işte. Laboratuvar nerede?
Hiç söylemedi ki batıda bir yer olduğundan bahsetmişti.
Ne yapıyoruz biz Tess? Halimize bir bak.
<laughs> Sen ne bilirsin ki? Söylesene.
Daha mantıklı biri olduğunu biliyorum.
Hadi ya. Bizler kötü insanlarız Joel. Uzun zamandır bokun içindeyiz.
Biz hayatta
Ne diyorsun Tess?
Kızı
kalıyoruz.
Hayatta
götürürsek...
Yeter artık Tess.
tedavi falan yok.
Olmadı işte. Hadi eve gidelim.
Ben hiçbir yere gitmiyorum.
Isırıldın değil mi lan?
Son duraktayım.
Yani?
Er ya da geç kayaya çarpacaktık.
Sen ne saçmalıyorsun?
Yapma! Bana dokunma.
Ah siktir. Hastalık kapmış.
Joel.
Göster.
Böyle olsun istemedim.
Göster hadi. Yok artık. Ah.
Tüh, oldu mu? Kolunu getir. Bu 3 hafta önceden. Benim 1 saat oldu ve yara berbat durumda. Bu mevzu şaka değil Joel.
Cidden bağışık.
Bu kızı Tommy'ye götürmek zorundasın. Bu grupla takılıyordu, onun haberi vardır.
Yo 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 yo, o senin macerandı. Bu beni hiç bağlamaz.
Evet bağlar bak. Burada bana minnet borcu hissetmen için yeterli sebep var. Kızı Tommy'ye götüreceksin.
Siktir.
Geldiler.
Ha, siktir.
Size zaman kazandırabilirim ama hemen gidin.
Ne? Seni burada mı bırakacağız yani?
Evet.
Aklının ucundan bile...
O şeylerden birine dönüşmeyeceğim.
Tamam.
Lütfen. Daha da zorlaştırmayın.
Doğru söylüyor, bırakın.
Savaşabilirim.
Hadi yürü be. Yürü be adam.
Hadi yürü. Bırak kızı.
Ellie.
Yürü.
Üzgünüm, ben böyle olmasını istememiştim.
Yürü hadi.
Evet. Bir bölümün daha sonuna geldik herhalde. Diğer bölümde
Silahları bırakın ve elleriniz havada dışarı çıkın.
İnanmıyorum. Bunu nasıl yaparız ya?
Yeter.
<laughs> Onu ölüme terk ettik.
Yeter.
Yapacak bir şeyimiz yok.
Yanımda kal, gitmemiz lazım.
Abi ya.
Tamam. Diğer bölümde burada devam edeceğiz arkadaşlar. Pixielonix kanalına abone olmayı, takip etmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Pixielonix gururla sunar.